Arkadaşlar merhaba. Yine bir eğitim videosunda sizlerin karşısındayım. Bugünkü videomuzda bana en çok sorduğunuz, en çok merak ettiğiniz, eğitim videolarımın içerisinde en fazla izlediğiniz konudan bahsedeceğim. Dipteki zamanımı 3-4 katına nasıl çıkartabilirim? İşte bunu öğreneceğiz. Ve bugün size çok sürpriz bir ipucu vereceğim. Ve dip süreniz birden 3-4 katına çıkacak. Bakalım neymiş bu? Fakat bu ipucundan önce size birazcık serbest dalış ve zıpkınla balık avından bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda dip süremizi olumsuz etkileyen faktörlerden bahsetmek istiyorum. Evet, serbest dalış ve zıpkınla balık avıyla başlayalım. Serbest dalış nedir, zıpkınla balık avı nedir? Aslında bu iki branş birbirinden farklıdır. Fakat çok fazla ortak yönleri var. Nedir? Öncelikle ikisini de su altında icra ediyoruz, dalıyoruz. İkisinde de dalış kıyafeti giyiyoruz. İkisinde de nefes tutuyoruz. İkisinde de bazı ortak ekipmanları kullanıyoruz, paletler gibi. Maske, şnorkel gibi ortak ekipmanlar kullanıyoruz. Peki farklılıkları neler? Öncelikle serbest dalış çok daha planlı ve disiplin gerektiren bir spor. Belki aylarca, belki haftalarca yapılan bir çalışma sadece su altında gösterilecek 3 dakika, belki 4 dakikalık bir performans için. Peki ya zıpkınla balık avı böyle mi? Hayır, tabii ki değil. Zıpkınla balık avında çok fazla değişken var. Serbest dalışa göre daha plansız bir spor. Tabii ki planladığımız faktörler var. Nerede dalacağınız, ne zaman dalacağınız, saat kaçta girip kaçta çıkacağınız, hangi zıpkınızı, hangi elbisenizi kullanacağınız. Hava şartları değişiklik gösterebilir. Fakat serbest dalışla kıyasladığımız zaman arada çok fazla değişken faktör var. Ben bu ikisini şuna benzetiyorum. Serbest dalış sporunu A noktasından B noktasına uçakla seyahate benzetiyorum. Biletinizi önceden hazırlıyorsunuz. Nereye gideceğinizi önceden haber veriyorsunuz. Olmanız gereken saatte olmanız gereken yerdesiniz. Uçağınıza biniyorsunuz. Fırt, adresinize ulaştınız ve gün bitti. Fakat zıpkınla balık avı böyle mi? Hayır, çok farklı. Arada çok fazla değişken var. Zıpkınla balık avını da A noktasından B noktasına arabayla seyahate benzetiyorum. Yolda duraklıyorsunuz, mola veriyorsunuz, yağmur başlıyor, kaza riskleri var, sağdan soldan önünüze bir şeyler atlıyor, arabalar çıkıyor. Arada duruyorsunuz, yemek yiyorsunuz, sohbet ediyorsunuz, bir arkadaşınızı ziyaret ediyorsunuz falan.
Arada çok fazla değişken var. Çok fazla etken var. Sizce de böyle değil mi? Zıpkınla balık avında çok fazla değişken yok mu? Hava şartları değişebiliyor. Denizdeki dalga durumu değişebiliyor. Görüşümüz değişebiliyor. Balık türleri sezonsal olarak bazen zaman zaman aynı gün içerisinde saatsel olarak bile değişebiliyor. Ekipmanlarımızla ilgili sorun yaşayabiliyoruz. Konfor şartlarımız değişebiliyor. Body'li dalışlarımız olabiliyor. Body'siz dalabiliyoruz. Yaşadığımız bir heyecandan dolayı kalp ritmimiz değişebiliyor. O günkü psikolojimiz değişebiliyor. Sabah uyandığımız zaman aklımızdaki soru işaretlerinden ötürü o günlük psikolojimiz, performansımız değişebiliyor. Peki bunları neden anlattım? Öncelikle biz zıpkınla balık avı yaparken bir miktar serbest dalış sporuna da değinmiş oluyoruz, dokunmuş oluyoruz. O sebeple eğer derin dalışlar yapmak istiyorsanız hem serbest dalış sporunu hem de balık avlayabilmek için zıpkınla balık avı sporunu dikkatle incelemeniz gerekiyor. Dikkatle öğrenmeniz gerekiyor. Ama kafanızda bu iki branşı birbirinden ayırmanız gerekiyor. İyi bir zıpkıncı olabilirsin. Bu seni iyi bir dalıcı yapmaz. Çok iyi bir dalıcı olabilirsin. Çok derinlere dalabilirsin. Bu seni iyi bir zıpkıncı yapmaz. Ama kafanızda bu iki spor birbirinden ayırıp ortak yönlerini, ortak faydalarını düşündüğünüz zaman sizi iyi bir dalıcı ve iyi bir avcı yapabilir. Bugün odaklanacağımız konu videonun başında da bahsettiğim gibi zıpkınla balık avı ve dip süremizi etkileyen faktörler nelerdir? Videonun sonuna doğru da size o çılgın ipucunu vereceğim. Nasıl dip süremizi 3-4 katına çıkaracağız, bunu öğreneceğiz. Bazı zamanlar işler planladığımız gibi gitmiyor ve tamamen performansımızı etkiliyor. Ekipmanlarımız yine performansımızı etkiliyor. Ekipmanlarımızla ilgili yaşadığımız bir sorun tamamen bütün planımızı değiştirebiliyor. Herhalde bunların içinde en kötüsü meraya vardığımız zaman evde unuttuğumuzu fark ettiğimiz bir ekipmanımız. Bu çok kötü. Evet, başlayalım o zaman. Zıpkınla balık avı performansımızı etkileyen faktörler neler? Biliyorsunuz ki aslında dalış bir gün öncesinden ya da bir akşam öncesinden kafamızda başlıyor. Nereye gideceğimizi, ne avlayacağımızı planlıyoruz ve ekipmanlarımızı buna göre hazırlıyoruz. Ne yediğimize dikkat etmeye çalışıyoruz. Çok asitli ya da baharatlı şeyler yememeye özen gösteriyoruz. Ya da çok acılı şeyler yememeye özen gösteriyoruz. Uykumuza dikkat etmemiz gerekiyor. En az 7 saat 8 saat uykumuzu almamız gerekiyor. Ertesi günkü performansımızı en fazla etkileyen unsurlardan biri bu.
Malzemelerimizi hazırlıyoruz ve dalış bölgemize gidiyoruz. Öncelikle elbisemizden başlayalım. Dalış konforumuzu, dalış performansımızı en çok etkileyen unsurların bence başında geliyor. Elbisemiz rahat mı? Yani üzerimize tam mı oluyor? Yoksa bir miktar sıkıyor mu? Burada bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, bazen ara beden olan arkadaşlarımız olabiliyor. Ben large miyim, X large miyim acaba? Eğer böyle bir tereddütünüz varsa her zaman büyük bedeni tercih edin. Özellikle 5 milim ve 7 milim elbiseler için. Neden mi? Bakın, large ve X large arasındasınız. Large'ın içine de girebileceğinizi düşünüyorsunuz. Evet, güzel kumaşlar, çok esnek kumaşlar var. İçine tabii ki girebilirsiniz. Fakat içine biraz zorlanarak girdiğiniz elbise sizin teninizde gerilecektir. İçine girebilirsiniz, sorun yok bunda. Ama elbise gerilecektir. Neopren gerildiği zaman ne olur? 5 milim neopren gerildiği zaman incelir. 4 milim, 3,5 milim, 2,5 milim bu şekilde incelir. Değil mi? Evet. Yani birazcık zorlanarak içine girdiğiniz elbise sizin teninizde artık 5 milim olmayacaktır. 4 milim olacaktır, 3,5 milim olacaktır. Bir miktar bol, yani rahat olarak giydiğiniz zaman ne oluyor? Rahat olarak giydiğiniz zaman belli bölgelerinizde, o sizin fiziksel yapınıza bağlı olarak belli bölgelerinizde hafif bolluklar olabilir. Bu bir sorun mu? Bana göre hiçbir sorun değil. Denize girdikten sonra dik bir şekilde arkadaşlar, dalarak değil. Bunu dalarak uygulayan arkadaşlarımız var. Yanlış bir uygulama değil, fakat elbisenin içerisindeki hava daldığınız zaman ayaklarınıza doğru çıkacaktır. Eğer ki patikleriniz open cell ve gerçekten güzel izole edilmiş patiklerse o hava dışarıya çıkamayacak. O hava yine sizin elbisenizin içerisinde dolanmaya devam edecek. Öncelikle elbisenin içindeki hava sizi üşütür. Çünkü hava çok daha hızlı soğur. Peki ben bu havayı, bu bolluğun yarattığı havayı nasıl dışarıya atmalıyım? Arkadaşlar, çivileme biliyorsunuz. Çocukken ilk başlarda balıklama dalmadan önce çivileme atlamayı öğrenmişsinizdir. Suya girdiğiniz zaman tabii ki atlamayın. Suya girdiğiniz zaman çivileme bir şekilde kendinizi aşağıya batırın. Bütün hava vücudunuzdan yukarıya doğru gelecek ve en son elbisenizin kafa kısmında, baş kısmında, tepede toplanacaktır. Elinizle baş kısmınıza da şöyle bir baskı yaptığınız zaman diye bütün havayı dışarıya atarsınız. Bu şekilde boşalttığınız zaman göreceksiniz ki elbisenizde hiç hava boşluğu kalmayacak. O yüzden size çok hafif bol olan kıyafetleri almakta çekinmeyin. İçerisine daha rahat edeceksiniz. Gerçekten 5 milimse ya da 7 milimse o 5 milim veya 7 milim neoprenin dokusunu teninizde hissedeceksiniz.
Evet, elbiseyle ilgili diğer faktörler. Elbisemiz sıkıyor mu? Elbisemiz acaba sağlam mı? Elbiselerimizin neopren tazeliği acaba hala iyi durumda mı? Yoksa bayatlamış ya da artık deforme mi olmuş? Elbisemiz bir yerlerden içeriye su mu alıyor? Yırtığımız, söküğümüz mü var? Bakın bunların hepsi sizin su altındaki konforunuzu etkileyecek faktörler. Başka neler var? Eldivenlerimiz ve patiklerimiz ya da çoraplarımız. Biliyorsunuz ki soğukla buluştuğumuz zaman kanımız uzuvlarımızdan yaşamsal bölgelerimize doğru çekilmeye başlar. Ve böylelikle ilk olarak ellerimizde ve ayaklarımızda bir çekilmeyi hissederiz, yaşarız. Eğer ki eldivenlerimizin, özellikle kış için söylüyorum, eğer ki eldivenlerimizin kondisyonu ve çoraplarımızın kondisyonu iyi değilse ayaklarımızda veya ellerimizde üşüme hissederiz. Bu üşüme hissi biraz daha donma hissine doğru ilerlemeye başlar. Sadece eldiven ve çorapların kondisyonuyla alakalı değil. Örneğin çoraplarınız ayağınızı sıkıyorsa veya paletlerinizin numarası ayağınıza biraz küçükse ve çorapla birlikte giydiğimiz paletlerimiz ayağımızı sıkıyorsa oradaki kan dolaşımı çok hızlı bir şekilde duracaktır. Zaten uzuvlardan çekilen kan üzerine sıkışarak engellenmiş olan kan dolaşımı çok hızlı bir şekilde üşümenize sebep olacaktır. Bu konuda özellikle Kuzey Ege, Marmara ve Karadeniz'deki arkadaşlarımıza mesaj vermek istiyorum. Yazın belki 1,5 milim ya da 3 milimle idare edebildiğimiz çoraplarımızı kışın mecburen 5 milim, bazen 7 milime çıkartmamız gerekiyor. Yani bu ister istemez palet ayak numaramızın hesabını değiştiriyor. Özellikle bu bölgedeki arkadaşlarımızın belki iki ayaklığa sahip olması konforları açısından çok daha önemli. Çünkü emin olun ki yazın 3 milimle giydiğiniz ayaklığınız kışın 5 milim ya da 7 milim çorapla çok konforlu olmayacaktır. Bir yandan ayağınızı daha sıcak tutsun diye 7 milime çıkarttığınız çorabınız ayaklığınızın içerisinde ayağınızı sıkacağından dolayı aslında kan dolaşımınızı engelleyip ayağınızın daha hızlı üşümesini sağlayacak. O yüzden bu konuya da dikkat edin. Evet, meramıza geldik, kıyafetimizi giydik. Acaba bir sorunumuz var mı? Stresli hissediyor muyuz? Ya da sinüslerimiz açık mı? Bir rahatsızlık hissediyor muyuz kendimize? Sağlığımız iyi mi? Uykumuzu alabildik mi? Acaba nasıl hissediyoruz? Ailemizi düşünüyoruz. Palet ayağımı sıkıyor.
İşi mi?
Satışlar. Badim de gelmedi.
Arkadaşımla da tartışmıştım.
Acaba hanım evde ne yapıyor?
Hava da soğukmuş. Üşür müyüm acaba?
Hanımdan da zor izin aldım. Balık vurabilecek miyim acaba? Aa, kıyafetim gececiler dağılmıştır.
Kıyafetimi onarmayı unuttum.
Kıyafetimi onarmayı unuttum. Balık var mı acaba?
Araba çok kuytu yerde kaldı camını patlatırlar mı acaba?
Diğer meraya mi gitseydim? Hava da çok soğuk. Acaba burası yasak bölge mi?
Üşüyecek miyim?
Zıpkın mı acaba doğru mu?
Sahil güvenlik gelmesin.
Lastiklerimi de kontrol etmedim. Ya geçen arkadaşın köpek balığı gördüğü yer acaba burası mı? Bu mevsimde köpek balığı olur mu? Ya geçen de bir tane müren çıktı kayaların arasından. Neden bu kadar vatoz var acaba? Evet arkadaşlar, kaygılarımız. En önemli unsurlardan birisi kaygılarımız. Biliyorsunuz ki bu sporu bizi rahatlatması, bize keyif vermesi için yapıyoruz. Suya girdiğimiz andan itibaren bu kaygılarımızdan kurtulmuş olmamız gerekiyor. Bunu nasıl başaracağız? En zor planlanabilecek şeylerden biri bu. Bunu gerçekten bir gün önceden kafanızda kurgulamanız gerekiyor. Nerede dalacağınız, ekipmanlarınızın durumu, ailevi durumlarınız, dalış yerinin uygunluğu, yasaklar, ne tür balık vuracağınız, ekipmanlarınız vuracağınız balıklar için uygun mu, elbiseniz o mera için uygun mu ya da su sıcaklığına uygun mu? Bu faktörleri gerçekten minimum akşamdan planlamanız ve hazırlamanız sizi bu kaygılarınızdan arındıracaktır. Tabii bu planlama denize girdiğiniz zaman bitmiyor. Denizde girmeden önce ve denizde girdikten sonra farklı planlamalar da yapmanız gerekiyor. Buddy'li mi dalıyorsunuz? Bir botçunuz mu var ya da botta bir arkadaşınız mı var? Nasıl haberleşeceksiniz? Herhangi bir haberleşme enstrümanı kullanıyor musunuz? Mesela düdüğünüz var mı? Ya da bir tehlike anında buddy'nizle nasıl haberleşeceksiniz? Bunu konuştunuz mu? Örneğin ben buradayım demek için zıpkınınızın uç kısmını gösterirken tehlike anında buddy'niz bunu nasıl fark edecek? Belki zıpkınınızın kabzesini gösterdiğiniz zaman farklı bir mesaj verebilirsiniz. Bunu planlayabilirsiniz. Ya da düdükle kaç kere düdük öttürdüğünüzle ilgili aranızda bir haberleşme dili oluşturabilirsiniz. Kaç saat dalış yapacaksınız? Nerede buluşacaksınız? Bunları da dalıştan hemen önce ya da sorun yaşamamak adına dalışta dahi planlayabilirsiniz. Evet, diğer faktör ağırlık ayarımız. Kapı çaldı sanırım, özür dilerim. Hemen geliyorum. Wow, harika zamanlama, süper. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Zamanlamaya bakar mısınız? Pançolarımız. Evet arkadaşlar. Gerçekten hayat kurtaran bir ürün. Pescador pançolarımız. Bu ürünler çok özel üretim ürünler. Havlu polar kumaştan üretildi. Üzerinizdeki nemi alıyor. İçerisinde çok rahat kıyafet giyebilirsiniz. Kıyafetinizi değiştirebilirsiniz. Kol ağızlarında yırtmaç, likralı jarse bulunuyor. Eteklerinde aynı şekilde yırtmacı bulunuyor. Harika bir kapşonu. Önünde harika bir kanguru cebi var. Ürünlerinizi, telefonlarınızı buraya koyabilirsiniz. Aynı zamanda yanlarda da iki tane harika cebi var.
Harika bir ürün. Özellikle soğukla arası iyi olmayan arkadaşlara, botla dalış yapan arkadaşlara, mera değiştirirken, giyinip çıkarırken kesinlikle tavsiye edeceğim bir ürün. Devam edelim. Evet, diğer konumuz ağırlık ayarımız demiştik. Ağırlık ayarımız dalacağımız meraya, yapacağımız dalışın derinliğine göre çok önemli. Eğer biraz daha derin dalışlar yapıyorsak, yüzeyde satıhta nefeslenirken hiç hareket etmeden kolayca durabileceğimiz şekilde ayarlamamız. Biraz daha sığ dalışlar yapıyorsak, yani kara kıyı dediğimiz 2, 3, 4 metre sularında dalışlar yapıyorsak, bir miktar daha fazla ağırlık kullanarak minimum palet hareketleriyle yüzeyde nefeslenebilecek ağırlıkta olmamız daha kolay inmemizi ve zeminde daha rahat yatmamızı sağlayacaktır. Bu noktada tabii ki ağırlıkta özellikle kara kıyı dalışlarında sırt ağırlığı ve bilek ağırlığını da tavsiye ediyorum. Ciğerlerimiz vücudumuzun üst kısmında yer aldığı için kara kıyı avlarda, çok sığ avlarda depoladığımız oksijen vücudumuzun üst kısmını yukarıya doğru kaldıracaktır. Ve biz bunu aşağıya bastırabilmek için kas gücü kullanacağız. Boyun kaslarımız, sırt kaslarımız bir yerden tutunup kendimizi bastıracağız. Kol kaslarımızı kullanmak zorunda kalacağız. Sırt ağırlığı ile bu faktörleri ortadan kaldırıp dip sürenizi arttırabilirsiniz. Aynı şekilde bilek ağırlığı da bu vazifeyi görüyor. Giymiş olduğumuz neopren dalış kıyafetleri biliyorsunuz ki yüzer bir malzemedir. Özellikle 5 milim ve 7 milim neopren kıyafetler bacaklarımızı yukarıya kaldıracaktır. Yine bilek ağırlığı kullanarak ekstradan bel, sırt, bacak kaslarımızı kullanmak zorunda kalmadan bacaklarımızı bastırabiliriz. Bu da bize yine ekstra dip süresi sağlayacaktır. Dalış kıyafetimizin konforu, bizi ısıtması, içinde rahat hareket ediyor olmamız, doğru ağırlık kullanmamız. Bunların hepsi artı dip süresidir arkadaşlar. Sıra geldi dalmaya. Evet, dalışa geçtik. Ne yapıyoruz? Ördek dalışı yapıyoruz. Ördek dalışı yaparken vücudumuzun pozisyonunun doğru olması, vücudumuzu 90 derece kırarak aşağıya doğru kendimizi doğru çekmemiz, minimum kas gücü kullanarak maksimum hareket kabiliyeti sağlayabilmemiz. Paletlerimiz suyun içine girdikten sonra kalça hareketleriyle palet vurmaya başlamamız. Hem merayı bozmamak anlamında hem de enerjiyi boşa sarf etmemek anlamında. Ördek dalışındaki pozisyonunuz da yine dip sürenizi etkilemekte, enerji tasarrufu sağlamanızda çok önemli faktörlerden biri. Aşağıya hangi açıyla düştüğünüz. Bakın, Eğer dik açıyla inmiyorsanız, yatay bir açıyla düşüyorsanız aşağıya düşmeniz zorlaşacaktır. Mesafeniz uzayacaktır. Bunlar hep enerji. Bunlar hep oksijen. Ne kadar dik açıyla aşağı inerseniz inmeniz daha hızlanır. Üzerinizdeki ağırlık işlevini doğru olarak yerine getirir. Ben ördek dalışı esnasında ilk hareketi elimle yapıyorum. Elimle 90 derece belimi kırdıktan sonra elimle kendimi aşağıya çekiyorum. Eğer doğru pozisyonu almazsam elimle, kolumla harcadığım o enerji hiçbir anlamı kalmıyor. Boşa harcanmış bir enerji oluyor. Kaç metreye kadar palet vurduğumuz, hangi hızla aşağıya düştüğümüz ve süzülmeye başladığımız. Yine bunlar dip süresinde hesaba katmamız gereken enerji tasarruflarından bazıları. Evet, ördek dalışımızı yaptık. Doğru palet vurduk. Hedefe tam istediğimiz yere konduk. Artık zemindeyiz, aşağıdayız. Ne yapmamız gerekiyor? Mümkün olduğu kadar kaslarınızı serbest bırakın. Mümkün olduğu kadar ağırlığınız doğru olsun ki sağdan soldan tutunarak ekstradan sırt, omuz, kol kaslarınızı, boyun kaslarınızı kullanma gereği duymadan aşağıda stabil kalın. Mümkün olduğu kadar hareketsiz kalmaya çalışın. Başınızı sağa sola çevirdiğiniz zaman bunu çok yavaş hareketlerle yapın. Kendinizi serbest bırakın. Bu da çok büyük bir oksijen ve enerji tasarrufu sağlayacaktır. Ve sıra geldi sihirli ipucuna. Nasıl nefeslenmemiz gerekiyor? Dip süremizi 3-4 katına çıkartmak için nasıl nefeslenmemiz gerekiyor? Hazır mısınız? Şimdi dalıştan hemen önce nasıl nefesleniyorum ve dip sürem sizinkinin 3-4 katına çıkıyor. Şimdi bunu gösteriyorum. İyi izleyin. Arkadaşlar gayet normal nefesleniyorum. Ekstra hiçbir şey yapmıyorum. Hiperventilasyon asla yapmıyorum. Size videonun başından beri saydığım unsurları bir araya getirdiğiniz zaman, bunları birleştirdiğiniz zaman zaten kalp ritminiz 60'lara 65'lere düşecek. Bu sporu neden yapıyoruz? Keyif almak için, huzur bulmak için, rahatlamak için. Zaten suyun altında siz rahatladığınız zaman, kalp ritminiz aşağıya düştüğü zaman ekstra şeyler yapmanıza gerek kalmadan huzurlu bir şekilde, rahat bir şekilde dip sürenizin arttığını göreceksiniz. Dalıştan hemen önce tabii ki ciğerlerimi tam olarak dolduruyorum. Bunu daha önceki eğitim videolarımda anlatmıştım. Kısaca burada da bahsetmek gerekirse ciğerlerimi aşağıdan yani diyaframdan yukarıya doğru, omuzlarıma doğru sırasıyla hızlı, tazyikli bir şekilde dolduruyorum. Ama bunu tekrarını hızlı bir şekilde yapmıyorum. Hiperventilasyon asla yapmıyorum. Beynimi kandırmıyorum. Hayatımı riske atmıyorum. Aşağıdan yukarıya doğru ciğerlerimi Dolduruyorum ve yutkunuyorum. Yutkunarak gırtlağımı kilitliyorum. Aynı zamanda yutkunduğum zaman da diyafram kaslarımı, diyafram zarımı serbest bırakıyorum. Bu da ekstradan oksijen sarf etmemi engelliyor. Yaptığım şey bu kadar. Ve videonun başından beri anlattığım sırayı takip ediyorum. Burada sihirli, özel, herhangi bir şey yok arkadaşlar. İşin temeli konfor. İşin temeli bu işten keyif almak. Bu kadar. Videonun hemen sonunda şu köşede dalıştan önce nefeslenme videomu da bulabilirsiniz. Eğer bu eğitim videolarının devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dalın sağlıcakla.